Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizle çok garip girdim. Ee, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Aha, Barış yeşil ol. Nerede o? Mete İbrahim. Kim la o? Hemen dur, bu da açık kalmış. Hemen yazalım. Oldum. Hemen videodayım yazayım. Tamam. Ee, bu Bed Wars arkadaşlar. Bu da haftada iki üç kere gelecek. Tabi sizin like'larınıza bağlı. Ee, niye player diye mi gözüküyoruz lan? Yeşil olmak istiyorum ben. Ok as yazalım. Mete İbrahim. Oha, çocuk şeye girdi lan. O başladı. Hemen alalım. Şöyle çubuklar var arkadaşlar. Ay çubuklar diyorum. Bronz. Bronz ne lan? Na hiç gelmedim la bana. Hemen bir parlaklığı arttıralım. Siz daha iyi görün diye. Hemen arkadaşlar ortaya yardırıyoruz. Dur. Al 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 al. Alabildiğin kadar al. Demir alacağız çünkü arkadaşlar. Sesi de biraz kısalım. Yeterlidir bu. Stick var ortaya. Ay orta diyorum, şeye doğru. Şimdi arada bug oluyor. O yüzden biraz yavaş koyuyorum. Aha, bir tane çocuk düştü. Hop. Hayır lan. Oha. İlk ölüşümüzü yaptık. Onlar alsın, biz de buradan bronz toplayalım. Abi ilk ölüşümüzü yaptık. Çok kötü oynuyorum. Ama orada ben zıpladım. Bug'ı gördünüz arkadaşlar. Bug. Hepsi bug. Şunlardan al, bir tane mi alabildik lan?
Ne tarafı ne tarafı kapamadınız? Şurayı kapatalım. Oha bak bak hep bug. Abi çok laglı ya. Full al. Al. Bir biriksin. Şöyle bundan. İki tane ondan. Oh yeah. Haha. Ana. Alamadık. Dur lan, demir almaya gidiyorum. Ben niye burada sap gibi bekliyorum ki? Hop iki tane demir alırım beyler. Başka da yok. Hiç veremem. İki tane var. Hiç veremem senden bronzları. Ne bu? Birik. Birikleri alalım. Sen... Abi. Ben gidiyorum demir alma. Görüşürüz. Oha bizim adam yol çekmiş lan. Hemen bir kılıç alalım. Adamları öldürmeye gidelim. Ha bir de arkadaşlar söyleyeyim. Ee, mesela şurada demir var. Şu demir. Şun mesela seni alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Oha. Bir tane demir kaldı lan. Aha. E. E. Ne oldu? Hemen şurayı kapatalım ya. Tamam kapat kapat kapat, gidiyoruz. Savaşa. Lan bak oğlum bak. Lan. Hayır. Lan oğlum chest'e düşüyor. Üf, orada gördüğünüz arkadaşlar chest'te şey oluyor ya. Burayı kapamayayım, ben demir alacağım. Sen bug'ınıza şey yapayım. Abi bug'ı görüyorsunuz değil mi? Demir ver lan. Demirlerin hepsini almış geri zekalı. Ben de ortaya giderim o zaman. Oha ortada kimse yok, iyi. Bu benim açımdan iyi bir şey. Al. Al kaç, al kaç abi. Diamond Sword yapıyoruz. Şuradan demirleri de alalım.
Diamond Sword yapabilirsek tabii. Bu ne yap? Oha, biz epey iyi geliştik lan. Harbi harbi geliştik. Şimdi ne alabiliriz? Ee, bir tane senden alalım. Senden alabiliyoruz mu? Senden de alalım. E başka yiyecek almak istiyorum ben. Şunu koy. Full yemek alalım. Bir çıkar mısın? Şurada eşyaları yedekleme. Aa, alamıyoruz mu? <laughs> Oğlum adamların demirini aldık. Oha. Yemek al, yemek, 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 yemek. Hadi gidelim. Altın lazım bize. Aha bak, adamı gördünüz mü? Bug'dan. Hep bug. O altı tane demir. Aha öldürdüm. Aha adamı öldürdük. Oho. Hop. Aha. Dur şimdi dur. Atlayamasın diye. Ya abi yok böyle bir şans ya. Of. Çok kötü oynuyorum. Çok gerçekten kötü oynuyorum. Çok uzun oldu video. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş lan. Bir tane demir senden de alalım. Git. Şöyle bir tane senden. Senden, senden, senden. Blok alalım. Senden alalım. Blok, blok önemli. Of, aldık işte bir şeyler. Oha adamlar buraya ne yapmış lan? Yok artık, adamlar bizim çok pro oynuyorlar. Seni alalım. Bakın şimdi, şimdi adamları dalmaya gidiyoruz.
Aha gidiyorum, vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oo sağ ol. Vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Hayır. Öldük lan. Abi. Bug'lı ya. Oha ne yaptınız lan? Oha nerede doğdum? Dur şimdi. Dur burası kapı. Oha lan. Nerede doğdum? Dur şuradan kıracağız. Burası dışarıya mı gidiyor? Burası içerisi. Hoppa, herkes buraya bize gelmiş lan. Abi nasıl şey yapacağım? Öldük lan. Oha. Hadi bakalım. Oo. Hayır. Sa Abi bitti. Bitti lan. Onun bitti. Nasıl bitti ki abi? O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorumlarınızı bek yani yorum diyorum, bed varsa zaten bu. Ay, yorum nereden çıktı? Like'ların yani beş like'ı geçerse sevinirim. beş like üstünde Bed Wars gelecek. Her beş like üstü Bed Wars. Kanalımız gelişecek yani böyle böyle. Görüşmek üzere. Bugün iki tane atacağım Bed Wars. Bay bay.